Usta Gibi Anlat kanalına hoş geldiniz. Ben ustanız. Bugün o pırıl pırıl görünen ikinci el dizel arabaların aslında en büyük cüzdan düşmanlarından birini, şu meşhur partikül filtresini bir masaya yatıralım diyorum. Tamam, hadi başlayalım. Demek aklına bir ikinci el dizel araba girdi, öyle mi? Hani satıcıların o çevreci motor az yakar falan dediği. Heh, işte. O laflara kanmadan önce gel hele yanıma, sana o egzozun arkasına gizlenmiş sinsi para tuzağını bir göstereyim. Evet, konumuz dizel partikül filtresi ya da bizim sanayideki adıyla D P F. Bakın bu parça modern dizellerin adeta gizli tuzağıdır. Peki bu D P F denen illet tam olarak nedir ve neden sizin başınıza ileride büyük dertler açabilir? Hadi işin tekniğine biraz girelim.
Şimdi kağıt üzerinde fikir harika, ona lafım yok. Dizel motorlar daha doğa dostu olsun diye tasarlanmış bir sistem. Görevi ne? Motorun yaktığı mazottan çıkan o bildiğimiz kara dumanı, o pis kurumu atmosfere salmadan önce bir süzgeç gibi yakalamak.
Ama, işte o meşhur ama burada devreye giriyor. O yakalanan kurumun bir yere gitmesi lazım değil mi? Araba da bu kurumdan kurtulmak için iki yol deniyor. Biri pasif rejenerasyon. Hani o ideal senaryo. Uzun yola çıkarsın, yüksek devirde gidersin, egzoz kendi kendine ısınır ve filtreyi temizler. Ama bu çoğumuz için bir hayal. Gerçek hayat ne? Aktif rejenerasyon. Yani araba siz şehir içinde dur kalk yapa yapa filtreyi tıkayınca durumu anlıyor ve egzoza ekstra yakıt püskürterek onu zorla ısıtıp temizlemeye çalışıyor. Ve işte bütün mesele de tam olarak burada başlıyor zaten. Bizim modern sürüş alışkanlıklarımız, o bitmek bilmeyen şehir içi trafiği, D P F'in en büyük düşmanı. O anlattığım pasif rejenerasyon var ya, şehirde yaşayan bizler için o tamamen bir peri masalı. Peki, arabanız dolmaya başladığında size nasıl haber veriyor? Gelin, arabanızın yardım çığlıklarına kulak verelim.
Size binlerce liralık masraf çıkarmadan önce arabanız aslında resmen bağırır. Yeter ki siz dinlemeyi bilin. Mesela ilk olarak gösterge panelinde o sinir bozucu D P F uyarı ışığı yanar. Sonra bir bakarsınız araba eskisi gibi gitmiyor, gazı kökleseniz de bir hantallık var, çekişten düşer. Ve en bariz işaretlerden biri, birdenbire araba mazotu içmeye başlar, yakıt tüketimi fırlar gider.
Eğer bu işaretlerden birini veya birkaçını birden yaşıyorsanız bilin ki durum ciddi. Araba sizinle konuşmaya çalışıyor. Bu yardım çığlığını sakın ama sakın görmezden gelmeyin. Çünkü faturası gerçekten çok ağır olabilir.
Diyelim ki ustayı dinlemediniz, o ışığı umursamadınız, arabanın çekişi düşmüş, olsun ya dediniz. E peki şimdi ne olacak? O tıkanmış filtrenin size gerçek maliyetine bir fikriniz var mı?
İşte geldik en can alıcı noktaya. Rakamlara bir bakın. Sıradan bir binek araç için bile makineyle temizlik üç bin liradan başlayıp beş bin liraya kadar çıkıyor. Hele biraz daha lüks bir arabanız varsa bu rakam sekiz bin lirayı rahat bulur. Ama durun, bu daha başlangıç. Bu sadece temizlik parası. Eğer bu işi ertelerseniz o biriken kurum motorun nefes borusunu tıkar, geri basınç yapar. Bu basınç önce turbonuzu yer, sonra da motorunuza kadar gider. İşte o zaman on binlerce liralık bir kabusun içine düşersiniz benden söylemesi. Peki tamam, diyelim ki sorunu erkenden fark ettiniz, paniğe kapılmadınız, o filtreyi komple değiştirmeden, yani en büyük masrafa girmeden önce bir kurtarma operasyonu şansımız var mı? Tabii ki var. Gelin seçeneklere bakalım. Işık yandığı gibi servise gittiniz diyelim. Usta size genelde iki seçenek sunar. Biri kimyasal temizlik, daha ucuzdur, bir takım kimyasallarla filtreyi açmaya çalışırlar ama bu genelde geçici bir çözümdür, pansuman gibidir. Asıl çözüm ise makineyle temizlik. Filtreyi sökerler, yüksek basınçlı özel makinelerle içindeki kurumu fiziksel olarak söküp atarlar. Evet, daha pahalıdır ama çok daha kalıcı ve garantili bir yöntemdir. Şimdi, tüm bu dertlerden, masraflardan kaçınmanın en akıllıca yolu ne? En başta bu tuzağa düşmemek, yani doğru arabayı almak. İşte bu yüzden size ustanın yılların tecrübesiyle hazırladığı hayat kurtaran kontrol listesini sunuyorum.
İkinci el bir dizel alırken bu para tuzağına düşmek istemiyorsanız şu adımları aklınıza kazıyın. bir. Aracı çalıştırır çalıştırmaz gözünüz gösterge panelinde olsun. O D P F ya da motor arıza ışığı yanıyor mu, sönüyor mu? iki. Satıcıya sorun. Abi sen bu arabayı nerede kullandın? Şehir içinde mi, uzun yolda mı? Cevabı çok şey anlatır. üç. Mutlaka test sürüşü yapın ve arabayı hissedin. O hantallık, o çekiş düşüklüğü var mı? dört. Egzoza bir bakın, anormal bir duman atma var mı? Ve beş. En önemlisi, ne olursa olsun aracı bir ekspere götürün ve bilgisayara bağlatıp D P F doluluk oranını ölçtürün. Bu şart.
Bakın, bu beş basit adım sizi binlerce hatta on binlerce liralık masraftan ve büyük bir baş ağrısından kurtarabilir. Bu kontrol listesi sizin en iyi savunmanız, adeta sigortanızdır. Akıllı alıcı olun. Yani demem o ki bu işin özeti şu, şüpheci olun. Satıcının tatlı diline değil, arabanın size verdiği işaretlere ve ustanızın tavsiyelerine güvenin. Umarım bu anlattıklarım işinize yaramıştır. Eğer faydalı bulduysanız kanalıma abone olup bir yorum bırakarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.